Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde bulunan 1981-1989 yıllarında çocukluğumun geçtiği mahallenin ikinci camisi, Kastamonu'nun Osmanlı döneminden günümüze sayılı külliyelerinden biri olan Yakup Ağa Külliyesi'nin ibadethanesi olan Yakup Ağa Camii'ni gezeceğiz. Cami, Akmescit Mahallesi ile Hepkebirler Mahallesi'nin kesiştiği noktada, Hepkebirler Mahallesi Kefeli Yokuşu'nun üzerindeki Yakup Ağa Külliyesi'nin içindedir. Etrafı ihata duvarı ile çevrilmiş olup, halk tarafından bünyesindeki imarete binaen Ağa İmareti adıyla bilinir. Caminin haziresine, dolayısıyla külliyeye, güney, kuzey ve batı yönlerinden olmak üzere üç farklı cepheden giriş mümkündür. Dördüncü bir girişte yine batı cephesinden imarethaneye giriş yapılarak sağlanabilmektedir. Hazireye kefeli yokuşuna açılan ve cami hakkında kısa bilgi levhasının asıldığı kemerli kapıdan giriş yapıyorum. 10 metre kadar sonra hazireye girişi sağlayan ikinci kapıdan geçiyorum. Şadırvanın önünden geçip ağaçların arasından göz alıcı güzelliği ve mimari zerafetiyle bana göz kırpan camiye doğru ilerliyorum. Caminin kuzeybatı köşesinde yer alan minare tamamen kesme taştan yapılmıştır. Camiye bitişik kenarı ile altı köşeli kaidesi silme usulü ile çerçevelerle süslenmiştir. Pabuçluk kısmı baklava dilimi motiflerle süslü olan minarenin gövdesi çok köşeli ve tek şerefelidir. Cami tarafında bulunan kapı, taklit sütunları ve kemerli olan alınlık kısmı ile güzel bir görüntüye sahiptir.
Külliyenin ilk müessisi Yavuz Sultan Selim Han'ın hocası Halimi Çelebi'dir. Kanuni Sultan Süleyman'ın hazine reisi Abdurrahman oğlu Yakup Ağa, Hicri 954, miladi 1547 tarihinde camiyi tamir, Sibyan Mektebi, medrese ve imarethane binalarını ilave edip vakıf gelirleri tahsis etmiştir. Resmi kayıtlarda ve kaynaklarda Yakup Ağa'nın ismiyle anılan camiyi İsmail Hakkı Uzunçarşılı makalesinde Halimi Çelebi Camii diye isimlendirmiştir. Halimi Çelebi'nin Yavuz Sultan Selim'in hocası olduğu, caminin vakıf eserlerinden Hicri 920, miladi 1514-15 yılında yaptırdığı Hisarardı mahallesinde olup, şahıs malı olduktan sonra yıkılan çifte hamamı göz önüne alırsak, caminin de bu yıllarda yapıldığı kabul edilebilir. Çünkü Halimi Çelebi padişahın öğretmeni olduktan sonra padişahla Mısır seferine katılmış, seferden dönerken de Hicri 922, miladi 1918-19 yılında Şam'da vefat etmiştir. Cami pencerelerinin tamamının dış yüzlerinde bulunan sağır kemerler, son cemaat yerinin kemerleri gibi çift renkli taşlarla çevrilmiştir. Bina kesme taştan ve itinalı bir işçilikle yapılmıştır. Taş süsleme unsurları son cemaat mahallinden itibaren dikkat çekmektedir. Kare kaide üzerinde çok köşeli 4 adet sütun üzerinde duran 5 kemerli ve 3 kubbeli son cemaat mahallinin döşemesi de taştır. Sütun başlıkları baklava dilimi motiflerle süslüdür. Cami hareminden buraya açılan pencerelerin üzerlerine açılmış olan nişlerin kenarları merdiven biçiminde örülmüş, bunların üzerinde de hafif sivri kemerler çevrilmiştir.
Son cemaat alanını kapatan üç kubbe içten iki kemer ile cami gövdesine bağlanmıştır. Etrafı silmelerle çerçevelenmiş olan taç kapının söveleri ve basık kemeri renkli mermerden geçme tekniğiyle yapılmış, çerçevenin üst kısmı sınırlarına kadar açılmış olan hücre mukarnaslarla göz kamaştırıcı biçimde süslenmiştir. Kapının kemeri üzerinde hat sanatının nadide örnekler arasına girmeye layık kitabesi yer almaktadır. Üç satır halinde biçimlendirilmiş, 6 adet panonun içine manzum olarak yazılmış kitabenin meali şöyledir. Hazineler Reisi Yakup Ağa camiyi Firdevs cenneti gibi yaptı. Caminin tamirini gören zahitler ve abidler beğenip aferin dediler. Tatlı dilli bir adam tarihini şöyle dedi. Burası din ehlinin durağı ve Allah'a hamdü sena edecek yerdir. Son satırın ebced hesabı ile karşılığı olan Hicri 954, miladi 1547 yılı tamir tarihini göstermektedir. Bu kitabeden anlaşıldığına göre cami Yakup Ağa tarafından kitabede yazılı tarihte Hicri 954, miladi 1547 yılında tamir ettirilmiştir. Caminin sac ağacından yapılmış olan iki kanatlı kapısı da nefistir. Üst kısımlarında oyma tekniğiyle yazılmış yazı panosu, alt bölümde ise geçme tekniğiyle işlenmiş motifler bulunmaktadır. Kanat çerçeveleri de kabartma, geometrik ve bitkisel motiflerle bezenmiştir. İki kanat arasındaki pervazın sedef kakmalarla süslü olduğu fakat bunların çoğunun yok edildiği görülmektedir. Sağ kanadının üzerinde mealen bu caminin kapısı her zaman sevinçle açılsın. Soldakinin üzerinde ise Allah'ın birliğine şehadet ederim yazmaktadır. Cümle kapısından doğrudan harime girilirken büyük ihtimalle soğuğu kesmesi adına bir kapı kanadı mesafesine ikinci bir kapı ilave edilmiştir. Bu kapıdan da giriş yapıldıktan sonra caminin kuzey cephesinde sağlı sollu mahfiller bulunmaktadır.
Mahfillerin arasındaki koridordan sonra harime bir basamak ile çıkılmaktadır. Mihrabın yer aldığı ön bölüm üçgen planlı bir seki halinde gövdeden kemer ile yarı bağımsız bir sundurma olarak dışarıya çıkıntılıdır. Kesme taştan işlenmiş mukarnaslarla süslü olan mihrap nişi son derece güzel olup taç kapıdaki süslemelerin küçültülmüş bir kopyasıdır. Kaynakçalarda mihrabın her iki yanında şamdan olduğu ve bu şamdanların 1993 yılında çalındığı belirtilmiştir. Mihrabı gövde duvarlarından ayıran kemerin etekleri de mukarnaslarla süslenmiştir. Tamamı renkli mermer olan minber çok güzel ve zariftir. Taht kısmının altına isabet eden ve imamın zaman zaman mihraba geçmek için kullandığı sivri kemerli kapının kemer kısmının yanında gül motifleri vardır. Harimin güneydoğu köşesinde camiye sonradan eklendiğini düşündüğüm, oyma yapmak suretiyle süslenmiş ahşap vaaz kürsüsü bulunmaktadır.
Bel hizasında duvar etekleri lambiriyle kaplı olan harim, altta 10 adet dikdörtgen, üstte 9 adet sivri kemerli revzen, kubbe altından doğu ve batıda 2 sivri kemerli revzen, kıble yönünde bir yuvarlak olmak üzere 22 pencere ile aydınlanmaktadır. Harimi örten kubbe, yükseklik bakımından çevredeki en heybetli kubbelerden biridir. Caminin gövde duvarları iki kademe içe çekilerek kaideye geçilmiş ve 8 köşeli kasnak üzerine kubbe gövdesi bindirilmiştir. Köşelerden ise kubbeye istiridye kabuğu desenli yarım kubbelerin desteği vardır. 12,5 metre uzunluğunda kare planlı olan ve duvar kalınlığı 145 santimetre olan caminin üst kat kadınlar mahfiline harime girişi sağlayan kapıların arasında kalan duvarın içinden çıkılmaktadır. Merdivenin başındaki küçük kapıdan eğilerek girilen kadınlar mahfili 3 saf derinliğindedir. Caminin Hicri 1114, 1237, 1283 ve miladi 1943 yıllarında tamir ettirildiği, 1954-66 yılları arasında onarıldığı eski vesikalardan anlaşılmaktadır. Ayrıca Hicri 1327 yılı Nisan ayında cami avlusunda bulunan şadırvanın saçağı ve tavanı, 1336 yılında da caminin çerçeveleri ve kapı örtüsü yenilenmiştir. Eylül 1337, miladi 1921 yılında ise cami ve müştemilatı boşaltılarak askeriyeye tahsis edilmiştir. Bir imam hatip ve bir müezzin kadrosu ile ibadete açık olan cami, vakıfların mülkiyetindedir.
Külliyenin cami dışındaki diğer birimleri ve bugünkü durumları hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, külliyeye ana girişten girildikten sonra sağda kalan ve şadırvanın sırtına gelen kısımda birinci medrese, onun hemen arkasında ikinci medrese vardır. Her iki medrese odaları da restorasyondan sonra el sanatları ürünlerinin satıldığı dükkanlar olmuştur. Caminin hazire duvarından dışarıda kalan ve kefeli yokuşundan ve kuzey cephesinden camiye ulaşan merdivenlerden de girişi olan imarethane caminin kuzeyindedir. Burası günümüzde Kastamonu'nun coğrafi işaretli ürünlerinden çekme helvasının imal edildiği ve satıldığı yerdir. Sibyan Mektebi olarak yapılan kısım ise bugün külliyenin dışında kalmış, Kefeli Yokuşu külliye ile Sibyan Mektebi'ni birbirinden ayırmıştır. Külliye ana giriş kapısı ile imarethaneye Kefeli Yokuşu'ndan girilen kapının karşısında sayılabilecek Sibyan Mektebi de günümüzde el sanatları satış noktası konumundadır. Şehre hakim bir tepeye kurulu olan külliye, restorasyona kadar camisi hariç harabe bir durumdayken, 2006 yılında tamamlanan restorasyon çalışmalarıyla yeniden ayağa kaldırılmış ve günümüzde gerek ibadet, gerek gezip görme, gerekse el sanatları ürünlerine ulaşma adına turistik amaçlı olarak kullanılan mekanlardan biri olmuştur. Rivayete göre Anadolu'nun ilk akustik ses düzeni olan camisidir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.